DC üçgeni üzerinde tarif edilmiş olan DE uzunluğunu bulmaya çalışalım. Bunun için ABC üçgeninden de faydalanacağım. Ortak bir açıya ihtiyacım var. C noktası her iki üçgenin ortak noktası. Ben buraya alfa dediğim zaman buraya da alfa derim. İç ters açıların açı ölçüleri birbirine eşittir. ABC üçgeni için bir kosinüs teoremi uygulayalım. ABC için açının karşısındaki kenar uzunluğunun karesi 5'in karesi eşittir. Diğer iki kenarın karelerinin toplamı 2'nin karesi artı 4'ün karesi eksi 2 çarpı 2 çarpı 4 çarpı kosinüs alfa yazalım. Buradan 25 eşittir. 16 4 20 gelecek. Eksi 16 kosinüs alfa olur. 16 kosinüs alfayı sol tarafa alalım. Pozitif olsun. 16 kosinüs alfa. 25'i sağ tarafa alalım. Eksi 5 kalır. Kosinüs alfa değerimiz eksi 5 bölü 16 olur. Şimdi aynı kosinüs teoremini DCE üçgeni için de yapalım. DCE üçgeni için de kosinüs teoremini uygulayalım. Açının karşısındaki kenar uzunluğunun karesi, buradan x kare yazabilirim. Eşittir. 4'ün karesi artı 8'in karesi eksi 2 çarpı 4 çarpı 8 çarpı kosinüs alfa yazdım. X kare eşittir. 16 artı 64 eksi 2 çarpı 4 çarpı 8 yazalım. Çarpı kosinüs alfanın değeri eksi 5 bölü 16 idi. Eksi 5 bölü 16 parantez içerisine aldım. 2 ile 8'in çarpımı 16 yapar. Paydadaki 16 ile sadeleşsin. Buradan x kare eşittir. 16 64 80 yapar. Eksilerin çarpımından artı gelecek. 4 ile 5'in çarpımı 20 olur. X kare eşittir 100 elde ederiz. Bizden istenen x uzunluğu, her iki tarafın karekökünü alsam 10 olur. X eşittir 10 bu problem için doğru cevaptır.